Baston var ya, Tayyip Erdoğan geldiğinde şu ekmek aldığım parayla alınıyordu. Yemin ediyorum şu an üç bin liraya alıyorum bunu yürümek için. Tayyip ülkeyi bu hale getirdi. Yeter artık ya.
Şu an ben on altı bin lira kira ödüyorum. yirmi üç bin liraya geçin maaşım var benim. İnanır mısın, mutfakta ekmek için, yemek için eşimle kavga ettim. Şu an eşimle ayrıyım ben. Bu kadar yetemiyorum diyorum. Olmuyor. Yani eşim şu an çocuklarımla birlikte beni terk etti. O da benden daha zor durumda, inanır mısın? Eşim terk etti diye işten de çıktım. yirmi üç bin maaşımdan da oldum. Psikolojim bozuldu. on altı bin lira kira veriyorum. üç dört kiram da geçti şu an. Durum çok vahim.
İnsanların hali bu ya. Bu adamın çekilip bir tarafta istirahat etmesi lazım. Yalan mı? Ha, geliyor. Ama nasıl geliyor nereden bileceğim? Durumlar vahim. Çok vahim, çok vahim.
Biz bak bunu satıyorum da ben dört tane öksüz bakıyorum. Bir de ev kirası var. Ablamla yatalaklı. Kendim kanser hastası. Suriyelilere bakıyor. Katlarda tutturuyor. Ee, ilaçları bedava. Kiralar bedava. Bir de üstelik para veriyorlar. He?
Biz ölmüşüz, ağlayanımız yok. Lüküs yaşayanlar yaşıyor, fakir de ölüme terk edilmiş. Anladın mı? Bu memleketi bu hale getiren Allah bin türlü belasını versin.
Başka bir şey demiyorum. Allah bundan bizi kurtarsın yeter.